Her teknik anlam kazandığı yerde güzeldir. Bak çok felsefik bir cümle oldu. Bu tarz teknikler karşı tarafı zarar vermeden etkisiz hale getirmek için kullanılır. Evet, çalışacağımız teknik bizim ayna taosunda genelde vuruş yönümüz avucumuzun içiyledir. Şu an vuracağımız yer tam rakibin omuz hizası. Zaten biz de taonun içerisine vurduğumuzda kendi omuzumuzun karşısına vurduğumuz bir yer var. Bunu da oradan esinlenerek yapıyoruz. Teknikte rakip üzerimize doğru gelirken bir defa sert bir şekilde vuruyoruz. Bu vurma niçin? Ya biz normalde yani üzerimize gelen biri duruma göre yumruk atıp da indirebiliriz. Ya da işte başka bir şekilde de indirebiliriz. Ama bu tarz teknikler karşı tarafı zarar vermeden etkisiz hale getirmek için kullanılır. Yoksa yani adama türlü türlü teknikler var. Yani tutup çekip buradan boynunu kitlemen ne için? Minimuma indirmek için zararı. Yoksa geldiği zaman rakibe gelişiyle birlikte yumruk vurabilirsin. Ama biz burada amacımız buradaki yer kendini savunmak için. Ama bazı teknikler var. Ne diyoruz? Basit savunma teknikleri dedik. Buradan adam geldiğinde direkt vuruş tekniklerimiz vardı. Alttan çıkmalarımız vardı. İzliyorsanız bilirsiniz. Bunu, bu değil yani amacımız. Amacımız burada ayna taosundaki yeri nasıl etkili kullanırız? Çünkü bu adam üzerimize doğru geldiğinde bak burada gelişiyle birlikte vuruş yapıyoruz. Ayna taosu ne demek? Yani rakibin gücünü ona karşı tekrar yansıtıyorsun. Bak geldi, vurdun ve bu vuruşla birlikte bak buradan omuzlarını çeviriyorsun. Bu çevirmeyle kalmadan direkt elin buradan giriyor. Boyun kilidini alıyorsun ve yakalıyorsun. Ama buradaki püf nokta adam yapılıdır, kalıplıdır. Vurduğun zaman yani dön, dönemeyebilir. Yani döndüremeyebilirsin. Sen hemen arkasına atlaman gerekebilir. Yani hatta burada vurdun dönmedi. Şöyle atlaman bile sana fayda sağlayabilir. O yüzden teknikleri böyle motomot sadece gelecek adam ben vuracağım, şak döndürdüm, aldım. Bu tarz teknikler biraz yani kamera için olur sadece. Etkisi olmaz. Mesela biraz önce kafeste bazı hareketler yaptık, çalıştık. Her teknik anlam kazandığı yerde güzeldir. Bak çok felsefik bir cümle oldu. <laughs> Tamam mı? Her